Hanımefendiler, sizlere hoş geldiniz diyorum. Bizleri bugün yalnız bırakmadınız. Basın toplantımızda, basın açıklamamızda yanımızda oldunuz. Ben bu vesileyle başta belediye başkanımız olmak üzere belediye başkan yardımcılarımıza, meclis üyelerimize ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli örgütüne, çok değerli basın mensubu arkadaşlarımıza bugün bizlerle burada oldukları için şükranlarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum. Bizler güzel etkinliklerde hep bir araya gelmek isteriz ama tabii ki de böyle toplumsal olaylarda da birlik, beraberlik ve dayanışma ruhunu göstermek zorundayız. Son zamanlarda ciddi anlamda ülkemizde kadına karşı şiddet ve kadın cinayetleriyle alakalı maalesef üzücü haberler alıyoruz. Bunlarla alakalı da hem gençlik kollarımız hem kadın kollarımızın hazırlamış olduğu bir basın açıklamamız var. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü olarak bunları sizlerle paylaşmak üzere burada toplandık. Ben bu vesileyle sözü bırakmadan önce bugün aynı zamanda Dünya Kız Çocukları Günü. Bu vesileyle de bütün kız çocuklarımızı, çok değerli annelerimizi, onları yetiştiren hanımları, hanımefendileri, kadınlarımızı öncelikle Kız Çocukları Günü'nü tebrik ediyorum. Tüm kız çocukları olan babalarımızı da tebrik ediyorum. Bu vesileyle basın toplantımızı başlatıyorum. İlk önce Kadın Kolu Başkan Yardımcımız Gül Sadıkoğlu bir basın açıklaması gerçekleştirecek. Sonra da yine biz erkekler adına da Gençlik Kolu Başkanımız Oğuzhan Budur kardeşimiz bir basın açıklaması gerçekleştirecektir. Ben tekrardan hepinize bizleri bugün burada yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Adalet için sessiz kalmayacağız. Ayşenur ve İkbal'in katledilmeleri ülkece kanımızı dondurdu. Onları hayattan koparan vahşetin tanığı olduğumuz için üzüntü ve öfke doluyuz. Üzgün ve öfkeliyiz. Çünkü bu iki genç kadın vahşice katledildiği gün Beyoğlu'nda bir tacizin video kaydını ülkece izledik. Tacizciler serbest bırakıldı. Kamuoyu tepki verince tekrar gözaltına alındılar, tutuklandılar. Haberimiz olmasaydı, görmeseydik, duymasaydık, tepki vermeseydik, başka tacizler ve belki de cinayetler için aramızda olmalarına göz mü yumulacaktı? Bu sorunun cevabını biliyoruz. Biz bu sorunun cevabını defalarca şikayette bulunulmasına rağmen sesini duyurmamış, korunmamış İkbal'den biliyoruz. Biz bu sorunun cevabını tacize uğrayan, şiddet gören kadınları koruma görevini yerine getirmeyen yahut suistimal eden yetkililerden biliyoruz. Biz bu sorunun cevabını kişisel bilgilerinin faille paylaşılmasından korkup hukuki süreçlere başvurmayan binlerce kadından biliyoruz. Hukuk sistemi kadınları korumuyor, kolluk korumuyor, yasalar etkin uygulanmıyor. Çok sayıda suç kaydı olan sabıkalı şahıslarla ilgili işlemler ancak kamuoyu sesini yükseltince gerçekleşiyor.
Bir kez daha soruyoruz. Onlarca şikayet kaydına rağmen görevini yapmayan yetkilileri korumak yerine yaşamak isteyen kadınları korumak bu denli zor mu? Kadınlar yaşamak istiyor. Oysa mağdurun suçlandığı, faillerin sırtının sıvazlandığı bu adaletsiz düzen kız kardeşlerimizi, çocuklarımızı bizden koparıyor. Cezasızlık politikalarıyla teşvik edilen şiddet kültürüyle, kamuoyu baskısıyla ilerleyen hukuk süreçlerle güven kaybına uğrayan adalet sistemimizle gelinen nokta hepimizin kanını donduran kadına yönelik şiddet oluyor. Kamu düzenini sağlanması beklenirken siyaseti dizayn etmekte uğraşan yargıyla gündelik siyasette malzeme edilen yasalarla geldiğimiz nokta kadınları hayattan koparıyor. 22 yıldır kadınların yaşamı her gün daha da zorlaşıyor. Bugün Türkiye'de artık hepimiz açık konuşmalıyız ki kadınları korumayan bir hükümet ve yargı sistemi var. 6284'ü uygun etkin uygulamaktan ve İstanbul Sözleşmesi'nden başka bir koruma kalkanı da yok. Ama keyfiyet var, ama hukuku hiçe sayma var. İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çekilme garabeti var. Kadınlar ve çocuklar tehlikede. Bütün kadınlar bu gerçeğin farkında olarak hayatlarına devam etmeye çalışıyorlar. Kadınlara karşı işlenen suç ve şiddet verilerini tutan ya da yayınlayan bir devlet kurumu olmadığı gibi hükümet yetkilileri tarafından bu verilerin üzeri örtülüyor. Kamuoyundan saklanıyor. Bu verileri tutan, yayınlayan kadın hareketi ise yok sayılıyor. Türkiye'de kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddetle ilgili resmi verilere ulaşmak mümkün değil. Şeffaflıktan uzak bir tutum nedeniyle kadın örgütlerinin işbirliğiyle takip edilen detaylı veri çalışmaları var. Ancak bakanlıkta muhatapları yok. Etkin politika derseniz hiç yok. Kadınların kendi dayanışmaları var. Sıradaki hiçbir kız kardeşimiz olmasın diye tutulan kayıtlarımız var. Çünkü kadınlar evlerinde, iş yerlerinde, sokakta sadece kadın oldukları için öldürülüyor. En yakınlarındaki erkeklerden tutun hiç tanımadıkları erkeklerin şiddetiyle öldürülüyorlar. Erkekler kadınları tehdit etmek için kendi çocuklarını da öldürüyorlar mesela. Babaları tarafından öldürülen çocuklar var. Diyarbakır'da cansız bedeni köyünde 19 gün sonra bulunan Narin var. Katili ya da katilleri ise hala belirsiz. Kimi zaman da intihar etti denilerek karanlıkta bırakılmak istenen kadın ölümleri var. Şule Çet cinayeti gibi pencereden, balkondan düştü denilerek üstü örtülmeye çalışılıyor. Bu tablonun sorumlusu elbette siyasi iktidardır. Sistematik bir şekilde kadınlar şiddet karşısında çaresiz bırakıldı, bırakılıyor.
Politik bir tercih olarak koruma, önleme ve caydırıcılık ekseninden uzaklaşmış uygulamalar ve cezasızlık şiddet salgınını büyütüyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Hanım aileyi koruma görevinden bahsediyor. Her haneye bir aile danışmanı olacakmış. Kadının soyadı hakkı bile aileye zararmış. Çocuk üzerinde olumsuz etkileri oluyormuş. Çocukları asıl olumsuz etkileyen şiddet, istismar ve bunların üzerinin örtülmesidir. Genel komutanlığa yapılan bilgi edinme başvurularının sonuçsuz kalması için kamuoyu oluşturacağımızın bilinmesini istiyoruz. Takip, tehdit, taciz, istismar ve tecavüz vakalarında mağdurun kişisel bilgilerinin koruma altına alınmasının resen gerçekleşen bir hak olmasını, güvenlik ve açığı oluşturmayacak şekilde korunmasını savunmayacağımızın bilinmesini istiyoruz. Bu bağlamda İstanbul İl Kadın Kolları olarak Beyoğlu'ndaki taciz vakası için adli makamlara müdahillik dilekçemizi verdiğimizin, şüphelilerin tutuklu yargılanmaları ve emsal oluşturacak şekilde üst sınırdan ceza almaları için sürecin takipçisi olacağımızın bilinmesini istiyoruz. Yasaları güçlendirerek kadınların refahını arttırarak devam etmek zorundayız. Kadınların çalışma hayatına katılımını kolaylaştırmak, istihdam politikaları uygulamak yerine kadının eve hapsolmasını destekleyen bir iktidar karşımızda duruyor. Biz de tam bu zihniyetin karşısında kadınların eşitlik mücadelesinin yanındayız. Hukuki ve psikolojik destek hizmetlerimizle hayatın her anında kadınların yanındayız. Kreşlerden yurtlara, istihdamdan eğitime, cinsiyet eşitliğinin sağlandığı bir toplum için var gücümüzle çalışıyoruz. Kadın ve çocuk refahını önleyen sosyal politikalarımızla güçlü kadınlarla güçlü bir gelecek tahayyül ediyoruz. Buradan tekrar vurgulayalım. Kadınlar mahkum etmeye çalıştığınız çaresiz hayatlara mecbur değil. Kadınlar ve çocuklar yoksulluk, şiddet, uyuşturucu ve suç sarmalındaki bir hayatın içinde ne zaman öldürüleceğini düşünerek yaşamayacak. Biz bu düzene sessiz kalmayacağız. Bu düzenin kurbanı kadınlar ve çocuklar olmayacak. Kadınlar ve çocukları koruyamayan, korumayan ve bu düzeni mutlaka değiştireceğiz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır demeye de 6284'ü uygula demeye de devam edeceğiz. Kadınlar kadim şehrimizin sokaklarında yaşama katılacak, çocuklar huzurlu büyüyecek. Son sözümüz bedeli ne olursa olsun sonuna kadar birlikte mücadeledir. Kadınların ve çocukların güvende olduğu bir toplum düzenini sağlayana kadar durmayacağız. Çünkü kaybedecek tek bir kız kardeşimiz daha yok.
Bugün burada adaletin ve güvenliğin kaybolduğu ülkemizde geleceğimiz için toplanmış bulunmaktayız. Bizi karanlık bir zihniyetin esiri etmek isteyenlerin yarattığı şiddet kültürü iki genç kadın arkadaşımızı Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner'i bizden kopardı. Onların kaybı sadece bireysel trajedi değil, bu yozlaşmış düzenin kadını ötekileştiren, failleri ödüllendiren adaletsiz sistemin bir sonucudur. Failleri koruyan, suçu ödüllendiren bu sistemin karar alıcıları en az suçlular kadar bu cinayetlerin sorumlusudur. Kaybedilen canlar birer sayıdan, siyah beyaz birer fotoğraftan, gündemi saran hashtag ve paylaşımlardan ibaret değildir. Burada ve Eyüp Sultan'da cani duygularla katledilen sevgili İkbal ve Ayşenur, her yıl yüzlerce kadının kurban gittiği çok daha köklü ve büyük bir sorunun en taze, en derin yaralarıdır. Yine hepimiz Beyoğlu'nda iki erkek tarafından taciz edilen kadının görüntülerini sosyal medyada kanımız dolarak izledik. Tacizciler serbest bırakıldığında eğer biz tepki vermeseydik yine aramızda dolaşmaya devam edeceklerdi. Bu adaletsiz düzenin bizleri nasıl bir çıkmaza soktuğunu gösteriyor. Mağdurların suçlandığı, faillerin korunduğu bu sistem başta kadınlar olmak üzere tüm gençlerin geleceğini tehdit ediyor. İktidara yönelik eleştirilerde bulunanlara karşı saatler içerisinde tecelli eden hukuk, anayasal hakkını kullanarak eylem düzenleyen öğrencilere karşı dakikalar içerisinde orduya dönüşen kolluk kuvvetleri, siyasal ajandasına hizmet eden bir davayı günler içerisinde sonuca bağlayan yargı, defalarca tehdit görüp bu tehditlerle suç duyurusunda bulunarak adeta yardım çığlığı atan İkbal ve Ayşenur gibi yüzlerce kadını koruyamamıştır. Bu olayın gündeme gelmesiyle beraber İkbal ve Ayşenur'u katleden caninin içerisinde bulunduğu dijital yapılar gün yüzüne çıkmıştır. Kadın arkadaşlarımıza yönelik şantajlar, tehditler ve daha nice suç unsurlarıyla dolu bu yapılar devlet nezdinde muhalif tehditler kadar önem arz etmemiş olacaktır ki böyle elin bir olayın meydana geldiği noktada bu yapıların mensupları tehdit edilerek hukuk önüne çıkarılmamıştır. Cumhurbaşkanı'nın ismi dahi geçmeden tweet atanları, eleştirisel gönderileri beğenenleri dahi radarına alan hükümet bu açıklamada yer verilmeyecek seviyede sosyopatik amellere ve düşüncelere sahip kişileri yakalamayı tercih etmemiştir.
Kadın cinayetlerine karşı İstanbul Sözleşmesi'ni savunmak ve 6284 sayılı kanunu uygulatmak için mücadelemizi hep birlikte sürdüreceğiz. Geleceğimizi güvence altına alana kadar durmayacağız. Her bir kadın, her bir genç kendini evde, işte, sokakta ve hayatın her alanında güvende hissedinceye kadar omuz omuza bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Bunun yanında gençlerimize hedef alan başka bir büyük tehlike vardır. Mahallede, okul önlerinde, sosyal medyada uyuşturucu satışı hızla devam ederken hükümetin bunu sadece izlemekle yetindiği bir ortamda yaşıyoruz. Son 10 yılda uyuşturucuya bağlı suçlar nedeniyle hakkında yapılan şüpheli sayısı %182 artarak 313.416'ya çıktı. Bu korkunç rakamlar AK Parti iktidarının göz yummasıyla ülkemizin ve gençlerin nasıl zehirlendiğini gözler önüne seriyor. Beyaz zehir artık bu çürümüş düzenin simgesi haline gelmiştir. Gençler işsizlik, barınma sorunu ve yoksulluk gibi krizlerle boğuşurken uyuşturucunun bu kadar kolay erişilir olması hepimizi büyük bir tehlikenin eşiğine sürüklüyor. Ve en acısı da bu uyuşturucu çarkında en çok kadınlar ve çocuklar ezilmektedir. Ama buradan açıkça söylüyoruz. Bu zehir tacirlerine, bu düzenin bürokratlarına, bu düzenin siyasilerine, bu düzenin suç ortaklarına asla geçit vermeyeceğiz. Burada genç işsizliği, yoksulluğu ve yoksulluğundan bahsederken Samsun Atakum ilçesinde KYK yurdunda intihar eden 22 yaşındaki sıra arkadaşımız Doğuşcan Kavaklı'yı da anmayadan geçmeyeceğiz. Yönetilemeyen ekonominin intihar vakalarının artışında büyük bir payı olduğunu söylemek için uzman olmaya gerek yoktur herhalde. İstatistikler bize Türkiye'deki intihar vakalarının hızla artma eğiliminde olduğunu göstermenin yanı sıra intihar vakalarında yüksek öğretim mezunlarının oranının arttığını da ortaya koyuyor. Gençler ne üniversite sıralarında hayata dair bir umut görüyor ne de diplomalarıyla baş başa kaldığında bir sonuç bulabiliyor. AK Parti iktidarının yarattığı gelecek kaygısı her gün bir canımızı aramızdan almaya devam ediyor. İktidar bu krizle yüzleşmekten her seferinde kaçıyor çünkü genç ölümler onların öncelikleri arasında yer almıyor. Mecliste öğrenci intiharlarının araştırılması önergesi reddedilmesi ve gençlerin kendi canına kıymasına karşın iktidarın ne kadar ilgili olduğunu bizlere karşı gösteriyor. 22 yıllık iktidarın bu tablosu rayından çıkmış bir anlayışın röntgeni işte, röntgeni budur. Var olma mücadeleleri her geçen gün zorlaştıkları, ekonomik krizin ortasında yapayalnız bıraktıkları, bir kap temiz yemeği çok gördükleri, başlarını sokacak bir oda bulamadıkları, baskı ve tehditlerin özgürlüklerine pranga vurdukları o gençlerin can güvenlikleri de iktidar ajandası terk etmiştir.
Yerini, işini, giyimini, sözünü ve hatta gülüşünü kontrol etmeye çalıştıkları kadınların can güvenliği iktidarın gündemini terk etmiştir. Gündem olmadığı sürece ne suç işlediğimizin önemli olmadığı, katillerin sokaklarda cirit attığı, polisin yakaladığı, mahkemenin talimatla saldığı bu düzenin tek sorumlusu iktidardır. Kadını, çocuğu, hayvanı, doğayı değil, yalnızca kendisini koruyan bu iktidar tarihin en karanlık köşelerinde anılacak, toplum vicdanı tarafından asla affedilmeyecektir. Devleti kadınların arkasından çektiniz. Devleti çocukların arkasından çektiniz. Devleti gençlerin arkasından, işçinin, emeklinin, emekçinin arkasından çektiniz. Devleti arkasında güvence olarak görmeyen milyonlarca vatandaş yarattınız. Ancak bilinmelidir ki ne bu düzene ne de sıra arkadaşlarımızın ölümüne alışmayacağız. Bu düzeni yıkana kadar eşitlik, adalet ve özgürlük mücadelesini her yerde, her koşulda, sonucu her ne olursa olsun bir adım geri atmadan, bir santim eğilmeden sürdüreceğiz. Tüm genç arkadaşlarımıza çağrımızdır. Artık beklemek ve seyirci kalma zamanı değil. Bu acıların sona ermesi, dayanışmayı güçlendirmek zorundayız. Bu adaletsiz düzenin karşısında kararlılıkla ve cesaretle gelin hep birlikte duralım. Çünkü güvenli, adil, eşit bir gelecek kurmak biz gençlerin elinde. Son sözümüz İkbal ve Ayşenur gibi binlerce kadının gülüşünü yarım bırakanlar hesap verene dek, bu olayları zemin hazırlayanlara, toplumsal ve siyasi yapılar yerle yeksan edilene dek mücadelemizi sürdüreceğiz. Hep birlikte omuz omuza bu düzeni değiştireceğiz. Bizi korkutmaya ve sindirmeye çalışanlara, umudumuzu çalmaya yeltenenlere inat, sesimizi daha yüksek, daha da yükselteceğiz. Gençleri ölüme, kadınları şiddete, toplumu ise yoksulluğa mahkum eden bu düzenin çöküşüne bizler şahit olacağız ve bu düzeni hep birlikte bizler yıkacağız. Teşekkür ederim.
Tabii bugüne nasıl geldik biraz da ona da bakmak lazım. 20 senedir bizi yönetenler, ben şunu hatırlıyorum, küçüğün rızası vardı diyen bir bakan vardı. Bir kereden bir şey olmaz diyen bir bakan vardı. Ve bunların yönettiği bu canım memlekette geldiğimiz durum bu. Tabii biz pes etmiyoruz. Bu düzeni değiştireceğiz. Bu düzeni değiştirmeden kadın haklarını, çocuk haklarını koruyamıyoruz. Bunlar Bize her zaman engel oldular. Oğuzhan kardeşim biraz önce devleti kadınların arkasından aldınız dedi. Çok güzel bir kelime. Devlet baba gibidir. Devlete güvenirsiniz ama hükümete güvenemezsiniz. Ve bu hükümete biz zaten en baştan beri güvenmiyorduk ve bundan sonra da güvenmiyoruz. Bizim önümüzdeki seçimlerle alakalı kuracağımız yeni sistem, yeni düzen, buna hepimiz şahit olacağız. Kadın ve çocuk haklarının çok daha ön planda olduğu ve daha güvenli bir memlekete doğru gittiğimiz yolun ışığı olacaktır. Çok fazla uzatmayayım. Sadece şunu söyleyeyim. Göreve geldikten sonra işe alımlarımızın %72'si kadındır ve daha da fazla olacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet, kıymetli hanımefendiler, çok değerli basın mensupları, saygıdeğer hemşerilerimiz. Bugünkü basın açıklamamızın sonuna gelirken biz de şunu söylemeden geçemeyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olarak önümüzdeki ilk genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında kadınların sokaklarda özgürce dolaşabildiği, çocuklarımızın sokaklarda rahat rahat oynayabildiği, güven sorunu yaşamadığımız bir Türkiye'de hep birlikte buluşmak dileğiyle diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Saygılar sunuyorum.